Keramettin. Bakıyorum da sen toplu taşıma aracına terfi etmişsin.
Terfi mi?
Evet. Ee, sizin o külüstürden sonra yani terfi gibi gelmiştir.
Kızım deli misin sen ya? Mis gibi okula arabayla gidip geliyordum. Süratse sürat, konforsa konfor. Ha tamam, konforlu ve süratli olmayabilir ama hiç olmazsa böyle duraklarda beklemiyordum.
Yine beklemeyebiliriz.
Nasıl yani? Beklemeyelim de koşalım mı?
Öyle değil ya kikirik. Yani otostop yapabiliriz.
Ay ben korkarım.
Tabii saçmalama kızım ya. İti var, kopuğu var. Ehliyeti olmayanı var. Başınıza bela almayın. Ha, minibüs geliyor.
Sen de hiç... Sizde hiç macera ruhu yok oğlum ya. Ne güzel işte yeni insanlarla tanışacağız. Ay, belki aralarından biri de zengin çıkar.
Vallahi size iyi maceralar. Ben biner minibüsüme giderim paşa paşa. Hadi eyvallah. Ölürseniz sizi tanımıyorum ha. <laughs> Aa, Rüya. Hani sen hastaydın?
Ben şey...
Neden bugün okula gelmedin Rüya?
Gelmek istemedim Kerem.
Neden?
İşte.
İşte diye bir neden olmaz ki Rüya. Kim kızdırdı seni? Benden saklayacak halin yok herhalde.
Gamze'ye gıcık oluyorum. Bütün sınıf üstünde hakimiyet kurabileceğine inanıyor. Kızları da benim hakkımda dolduruyor.
Yok canım. Yapmaz öyle şey yok.
Bak sen bile onun tarafındasın.
Ne tarafı Rüya? Ya, savaşta olduğumuzun farkında değildim ben.
Sizin kavgaya gittiğiniz gün biz de sınıfta tartıştık. Kimse beni sevmiyor. O sınıfta işim kalmadı artık. Gelmeyeceğim.
Hiç kimse sevmese bile ben varım Rüya. Yetmez mi?
Ne demek istediğimi anlıyorsun Kerem. Sınıfta mutsuzum. Yapamıyorum. Evde oturmaktan arkadaş edinmeyi de unutmuşum. O yüzden gelmeyeceğim artık okula.
Ama Rüya...
Uzatmayalım Kerem. Gelmiyorum. Kesin kararım bu. O yüzden boşuna yorulma.
İyi günler Afet Hanım.
İyi günler Metin Bey.
Okuldan mı?
Ee, birkaç işim vardı, onları hallettim. Siz nereden böyle?
Ben yeniden pilotluk için başvurdum, oradan geliyorum.
Buna çok sevindim. Umarım sizin için çok iyi olur.
Umarım. Gerçi evde çok rahatım yerinde, çok huzurum yerinde. İnsanın canı çıkmak istemiyor ama yine de çalışmak lazım.
Ne, tabii değil mi efendim? Peki bu arada Rüya nasıl oldu? İyileşti mi?
Niye, Rüya'nın nesi var? Okuldan bir şey oldu?
Ya okula gelmedi ki Rüya. Aman telaşlanmayın. Ya Ürperi Hanım soğuk algınlığı dedi.
Ürperi, Rüya, açın şu kapıyı. Ya da kapatın, daha beter hasta olacaksınız. Ya durun ben gireyim sonra kapatın.
Ay ev ev değil, Hisseli Harikalar Kumpanyası.
İyi akşamlar.
Nedir?
Ee, şey, ben Rüyayı görmek istemiştim.
Yanlış yere gelmişsin.
Ee, şey şey, ama benim Rüyayı görmem lazım.
Rüya görmek istiyorsan evine gidip yatağına yatıyorsun. Gözlerini sımsıkı yumacaksın. Belki o zaman görürsün rüya filan. Ama burada kaldığın sürece göreceğin ancak kabus olur.
Benim onunla konuşmam lazım teyzeciğim.
Ne? Teyze mi? Teyze senin ablandır. Hala duruyor. Hadi git buradan. Terbiyesiz, saygısız şey. Utanmadan bir de teyze diyorsun. Zaten bacak kadar boyun var. Anahtar deliğinden de görünmüyorsun. Ezivereceğim vallahi seni. Hadi git buradan. Sevimsiz şey.
Abi kadın kombine geldi. Ben ne dedim ya?
Bunların hepsi kaytarıcı. Sivas Kongresi'nde alınan kararlar diye sormuşum. Kopil'in verdiği cevaba bak. A. on sekiz yaşından küçükler giremez. B. Kongre salonunda sigara içmek yasaktır. Ben senin kağıdında sıfırlı bir sigara söndüreyim de sen gör gününü Ali Efendi.
Abla, dilekçe nasıl yazılıyordu?
Ne yapacaksın sen dilekçeyi?
Cumhurbaşkanı'na dilekçe yazacağım.
O zaman şöyle yazacaksın. Ben vatana millete zararı dokunan bir vatandaşın bir an önce vatan sınırları dışına sürülmemi arz ederim diyeceksin.
Hayır abla.
Ne?
Karşıdaki gardiyanı şikayet edeceğim. Kadının beyin damarları çatlamış. İçeriye hava alıyor. Dolayısıyla ne yaptığını bilmiyor. Hayati tehlikemiz var. Nerede bu devlet? Nerede bu millet?
Sen önce kendi kafandaki çatlakları düzelt de ondan sonra milleti şikayet et.
Nesi varmış benim? Kafamın yumurta gibi çocuğum.
Rafadan yumurta, bıngıl bıngıl, beyin sulanmış. Ben arabama yaptıklarını unutmadım daha Kerem.
Yüzyıllarca yüzüme mi vuracaksın abla? Zaten minibüsle gidip geliyorum.
Sen dua et o arabaya bir şey olmadı. Ah o beyaz güvercine bir şey olsaydı ben sana o zaman soracaktım.
Neydi senin isim? Hazır dilekçeye başlamışken senin ismini de yazacağım. Seni de götürsünler.
Öyle önce gel istersen ben seni bir derdest edeyim de gel gel gel.
Abla.
Gel neredesin gel. Gel.
Abla, abla gel, abla gelme. Abla.
Gel çık oradan.
Abla, abla, tamam, abla, abla, tamam.
Çık oradan. Çık oradan.
Özür dileyim mi ben? Özür dilerim.